Şunlara bak, burada bizim kafamız var. Evet, örümcek adam kafası var burada, bakın. Aynı ben. <laughs> Oo, günaydın. Ben Örümcek Adam ve bugün çok eğlenceli şeyler yapacağız. İsterseniz ilk önce bir örümcek çocuğa bakalım. Oo, örümcek çocuk ne yapıyordun burada? Vay, örümcek abi, örümcek abi, bilgisayar oynuyordum, bilgisayarda oyun oynuyordum. Ha, bilgisayarda oyun oynuyordun ha. Bir de biberonun da var burada. Süt içiyorsun galiba. Aynen aynen, süt ya yaylı bir şey, ben içiyorum, çok seviyorum. Ha evet, süt içmelisin, süt içersen büyürsün. Bak burada oyuncakların da var güzel. Bak burada bir tane ufak bir tavşan var. Burada da keçi var. Bir şey diyorum örümcek çocuk, bugün bir yere gezmeye gidelim mi? Oluyor örümcek abi, oluyor oluyor, tabii ki de oluyor, niye gitmeyelim? Evet, tabii ki de gideriz, gidelim hadi. O zaman şeye gidelim, böyle şehrin dışında bir yer varmış. Örümcek adam şans blokları varmış orada, şans bloklarını kırıyoruz, bir sürü güzel şeyler çıkıyor içinde. Bir de örümcek adam yani bloklarda. Ne? Örümcek abi doğru mu söylüyorsun? Çok güzel örümcek, bir sürü güzel şeyler çıkıyormuş içinde, hem de üstüne örümcek varmış ha bir de. Şöyle hadi çabuk gidelim, çabuk Şimşek'e söyleyelim de gidelim. Oo tamam, hadi bakalım Şimşek'e söyleyelim. Şimşek dostumuz burada. Wow Şimşek dostum, nasılsın bugün? İyisin, iyisindir inşallah. İyiyim dostum, senden ne haber? Wow, ben de iyiyim tabii ki de her zamanki gibi. Bugün de çok iyiyim ve dinçim, güzelim ve istersen bugün bir yere gidelim Şimşek ya, böyle şehrin dışında bir yer varmış ama yolumuz biraz uzun, senin için sıkıntı olur mu? Hayır dostum, hiç sıkıntı olmaz. İstediğin yere gidebiliriz, hem de istediğin zaman. Hemen gel istersen gidelim. Tamam dostum, hemen içeriden bir şeyler alıp gidiyorum ben. Hemen bir ehliyetimizi falan alalım. Şöyle yemek alalım biraz. Hemen şöyle birkaç bir şey alalım, hazırlık yapalım. Örümcek çocuk hadi hazırlan bakalım, gidiyoruz. Oley oley örümcek abi, hadi gideyim, vallahi çok eğlenceli olacak, hadi gideyim. Aynen aynen dostum, hadi bakalım, hadi gidelim, ben de hazırlıklarımı yapayım. Wow, hadi bakalım, ben hazırlandım. Wow örümcek çocuk hazır mısın? Hazırım abi, hazırım örümcek abi, hadi gidelim, ben çok hazırım, sen de hazırsındır inşallah. Aynen aynen, ben de hazırım. Kılıcımı aldım. Oraya eğer canavarlar olursa onları öldüreceğim. <laughs> Aynen örümcek abi, hadi bakayım. Gel bakalım, gel takip et beni, gel örümcek çocuk. Wow Şimşek, örümcek çocuğu gördün, nasıl, mutlu musun? Aynen dostum, çok mutluyum. Örümcek çocuk oldukça sağlıklı görünüyor. Wow Şimşek, aynen sen de çok sağlıklı görünüyorsun Şimşek. Bugün bizi bayağı uzun bir yoldan götüreceksin. Hadi bakalım, uzun bir yol olacak örümcek çocuk. Kemerini bağlamayı unutma, tamam mı? Tamam örümcek abi, güvenlik her şeyden önemli. Aynen dostum, hadi bakalım. Gidelim ve şans bloklarını kıralım. Hadi bakalım binelim şöyle, ben de hemen bineyim. Hadi binelim bakalım. Oo örümcek çocuk, hadi gidiyoruz bakalım. Gidiyoruz Şimşek'le beraber gidiyoruz. Aynen örümcek abi, hadi gidelim bakalım. O yolumuz uzun. Aynen aynen, yolumuz uzun dostum, hadi gidelim bakalım.
<laughs> Örümcek adam duyduğuma göre buraya gelecekmiş. O yüzden ona böyle şanssız bloklar koyacağım ve patlayacak. <laughs> Şöyle koyalım bakalım. Şanssız şanssız bloklar koyalım, bunu bırak. Şöyle koyuyorum. Bir sürü koymam gerekiyor ki patlasın, böyle denemeye çalışsın bunlardan ve patlasın, zaten sonra bir daha bulaşamaz. <laughs> Evet, örümcek adam bunlara çarpacak. Dur şöyle yazalım, şöyle yazalım. Çok şanslı bloklar yazalım. Çok şanslı sansın. <laughs> %100 iyi şeyler var. <laughs> Şuraya da yazalım. Örümceğe özel şans blokları. Evet, hadi bakalım. Buraya gelecek, bunlara basacak ve patlayacak. <laughs> Çok kötüyüm, çok kötüyüm. Ben Venom. Ben Venom'um, çok kötüyüm. Ben Joker'den bile daha kötüyüm. Hadi bakalım gidelim. Örümcek adam buraya gelip patlasın. <laughs>
Oo, şuna bakar mısın? Aynı ben ya. Geldik geldik. Hadi bakalım Şimşek, geç şuraya park et. Tamam dostum, hemen park ediyorum. Hadi bakalım. Acele etme, acele etme. Tamam, hemen park edeyim. Oha, örümcek çocuk hemen indi arabadan. Hemen şöyle park edelim bakalım. Evet. Oho, şuraya bakar mısın Şimşek? Şimşek şuna bak. Oo, kocaman. Aynı bana benziyor. Şöyle bakalım. Aynı bana benziyor. Oo Şimşek, nasıl dostum, beğendin mi? Aynen dostum, çok beğendim. Aynı sen ya, ama biraz büyük. <laughs> Biraz mı? Biraz mı? Bu benden yaklaşık herhalde bir 20 kat daha büyük. O örümcek çocuk bak sana benziyor değil mi? Aynen örümcek abi, bana da benziyor, sana da benziyor ama çok büyük. Aynen, baksana ne kadar büyük. Oo, şunlara bak. Şunlara bak. Burada bizim kafamız var. Evet, örümcek adam kafası var burada, bakın. Aynı ben. <laughs> Örümcek adam şans bloklarını açacağız bugün. Gel bakalım, burada da bir şeyler varmış. Örümcek çocuk bak, burada da bir şeyler varmış. Bak bakayım şunlara. Ne bunlar böyle? Wow, örümcek çocuk. Ne yazıyor burada, ne yazıyor? Örümceğe özel şans blokları. Çok şanslı bloklar. %100 iyi şeyler varmış. Örümcek çocuk %100 iyi diyor. Hepsi çok iyiymiş. Bence güvenmemelisin ya, içinden kötü bir şeyler çıkabilir. Niye öyle bir şeyler çıksın ki? Bence çıkmaz. Bence çıkmaz. Denemem lazım. Hadi bir tane deneyeyim. Örümcek çocuk sen orada kal bakalım. Gelme gelme. Gelme örümcek çocuk. Niye geliyorsun? Ben de merak ediyorum ya. Ben de yapmak istiyorum. Ama örümcek çocuk, bunlar tehlikeli şeyler. O yüzden bence sen yapmamalısın. Ama neyse, sen biraz şuraya geçsen. Gel şuraya geçsen. <gasps> Örümcek çocuk sen burada kal, tamam mı? Sen burada güvende durursun. Sakın yanıma yaklaşma, tamam mı? Tamam örümcek abi, ben uzakta duyuyorum. Sana bir şey gelmesini istemem dostum. Hadi bakalım. Arkadaşlar kırmaya başlayalım değil mi? Bakalım şöyle, korkuyorum biraz ama. Ah ah, kötü bir şey çıkmadı. Bu ne? Balık çıktı, balık. Hemen şunu da kıralım bakalım. Ah ah, bu ne? Bu ne? Creeper çıktı. Bunlar kötü blokmuş. Bunlar kötü bloklarmış. Hayır. Bu çok kötü. Creeper. Aa, patlıyor. Patlama patlama Creeper, seni öldüreceğim. Ah, patlama Creeper. Dur patlama. Oh, öldürdüm.
Creeper'ı öldürdüm. Oh, oh, örümcek çocuk. O olanları gördün mü? Aynen gördüm gördüm. O neydi öyle? Ah, cidden o neydi öyle ya? Bunlar kötü bloklarmış. Bunu buraya kim yazdı acaba? Hem de çok şanslı yazmış. Örümcek çocuk sen haklıydın, tehlikeliymiş.
Hehehe, haklı çıktım ama iyi atlattın ha, iyi yırttın yani.
Aynen aynen, şöyle yemek yiyeyim biraz. Canım dolsun bakalım. Şimdi buna başlıyorum örümcek çocuk. İnşallah burada da öyle kötü şeyler yoktur değil mi?
İnşallah yoktur örümcek abi, hadi bakayım.
Tamam hadi bakalım başlayalım. Şimdi bunlara başlayacağız. Bunun tepesine çıkacağız. Şunun en sonunda bir tane sandık var. Orada değerli şeyler varmış. Hemen başlayalım isterseniz. Şöyle başlayalım bakalım neler çıkacak derken <laughs> tavşan çıktı. Buradan et çıktı. Şöyle etlerimizi alalım. Hemen devam edelim bakalım. Oo, bir sürü güzel şeyler çıkıyor. Şöyle gidelim gidelim. Oo, bayağı iyi şeyler çıktı. Aa, bu arada dostum ne oluyor? Bir şeyler mi düşecek yukarıdan? Hayır, bir şey düşmedi. Dur şuraya şunları koyalım. Şöyle koyalım, çıkalım geri. Şöyle devam edelim. Güzel şeyler. Oo, TNT'ler falan çıktı. Bir şeyler oldu böyle. Dur bakalım. Oo, bir sürü daha çıktı. Şunları da açalım bakalım. Güzel şeyler çıkıyor. Of. Oha, neler çıkmaya başladı. Woo! Oo, bir sürü şey çıktı. Her şey çok güzel. Her şey çok güzel. Bunları böyle sandığa dolduracağım. Oha, burada böyle değişik bir şey çıkmış. Şunu açalım bakalım ne çıkacak. Evet, bakalım neler çıkıyor. İzliyoruz. Oho, yine bir şeyler çıktı. Wow, yine bir sürü elmas, bir sürü altın falan çıktı. Hadi bakalım devam ediyoruz. Oho, ama baksanıza yarısı gitti, yarısı şimdiden bitirdik. Ne yazdı? Bir tanesi şanslı, bir tanesi şanssızmış. Şuna girelim. Aa, İkisi de şanslı bence ama güzel. Hadi bakalım. Oho, bir tane daha çıktı. Şunu açalım bakalım neler çıkacak. Yine güzel şeyler çıkacak galiba. Bakıyoruz ve wow, yine zengin olduk. Evet, zengin olduk. Lanet olsun, çok zenginiz. Şimdi bir dakika. Blok var mı bende? Blok. Dur, şu bloklarla yukarı çıkalım. Şimdi şuradan devam edelim. Şöyle şurayı kıralım. Şuradan devam edelim. Buradan kırmaya devam ediyoruz. Hadi bakalım ne çıktı? O bir tane kılıç çıktı. Bir tane sandık çıktı. Bakalım sandığın içinde ne varmış. Hemen şöyle bakalım. Aa, bakamıyoruz. Şurayı kırmamız gerekiyor. Şunu kıralım. Ne çıktı? Bir sürü bir şeyler daha çıktı. Sandığın içerisinde bir tane balık alalım. Diğerlerini bıraktım. Oo, bir şey çıkmadı buradan. Oo, yine zengin olduk. Bir sürü şeyler çıkıyor. Of. Çok güzel, çok güzel. Hepsi çok iyi. Şöyle bakın arkadaşlar, çok iyi. Bakalım nereye kadar çıkmışız. Şöyle bakalım. Oo, bayağı çıkmışız ama daha çok yolumuz var. Devam ediyoruz bakalım. Şöyle kıralım. Ah! Aa, bu sefer şanssız çıktı, öleceğiz. İyi, güzel şeyler çıktı. Baksana şunlara, bir sürü elmas çıktı. Şuna bak, artık zenginiz önce çocuk.
Vay, çok mutlu oldum. Her şey artık çok zenginiz.
Aa, arkamdan bir şey gelmiş. Şu slime'ı öldürelim bakalım, şu slime'ları. Her yerde slime var, lanet olsun. Aa, Şimşek, Şimşek sana da söyleyeyim bak. Bir sürü elmasımız, bir sürü zümrütümüz oldu Şimşek. Artık çok zenginiz. Sana başka şeyler yaptırabiliriz. Seni tamir et, böyle tamir değil, seni yeniletebiliriz Şimşek. Aynen dostum, çok iyi oldu. Hadi bakalım git de Daha çok yap. Hadi bakalım. Aynen aynen, hadi bakalım, ben de çıkıyorum yukarı. Gidelim bakalım. Ah be, nasıl çıkacağız şimdi buraya? Şöyle şuradan kırmaya devam edelim. Oho, bir şeyler düşüyor. Bloklar düşüyor. Oo evet. Çok güzel bir şey çıktı ama bende hiç kazma yok galiba. Neyse, bunu kazacağım sonra. Aa, biraz kazmamız olması gerekiyor. Neyse, aşağıdan bir tane kazma alalım. Şurada bir tane kazma vardı sanırım. Şöyle atlayacağım üstüne, atladım, hadi bakalım şuradan devam ediyoruz. Yine bir şeyler çıktı bir sürü. O creeper kafası çıktı. Korktum creeper çıktı diye ama creeper değilmiş derken ah ah üstümüze, ah örümcek çocuk yine öldüm. Örümcek çocuk neredesin ha? Örümcek çocuk yine öldüm, yine şanssızlık oldu ama bir sürü şeyim var, baksana şuna. Bir tane ender incim bile var, bakar mısın? Bunu bir yere attığım zaman ışınlanıyorum. Şuraya ışınlanmayı deneyeceğim. Sen git bakalım şöyle balçık. Tamam hadi bakalım, atlıyorum şöyle. Şuraya attım bakalım, bir tane gidecek miyim? Oo çok iyi oldu, çok iyi oldu. İnşallah daha çok çıkar. Ah be, kılıcımı aşağı bıraktım. Neyse, sıkıntı değil. Aa, bir sürü slime çıktı. Bu ne böyle? Her yerim slime oldu. Slime'ları koyalım altımıza. Zıplıyoruz, bakın şöyle zıplıyoruz. Zıp zıp. Evet, şunun içine bir şey at diyor bana. Atıyorum bakalım. Şunun içine bir şey atalım bakalım ne çıkacak. Ne diyor? Ah ah ah, örümcek çocuk, örümcek çocuk. Yine öldüm örümcek çocuk. Bunlar şanssızmış ama burada da bir sürü şanssız blok varmış. <laughs> Örümcek abi çok komikti. Çok komik öldü örümcek abi. Bir sürü şey patladı. <laughs> Neyse neyse, sıkıntı değil. Ama bu bizim için bir tuzak değil. Burada güzel şeyler çıkabiliyor. 44 tane kazdım arkadaşlar. Hadi gidelim bakalım, yukarı çıkalım. Şuradan çıkacağız. Birkaç tane daha kırıp yukarı çıkarız. Hadi bakalım, şöyle çıkıyorum yukarı. Oha, şurada da varmış. Şunlardan da kıralım bakalım şöyle. O bir şeyler düşüyor. Bir şeyler düşüyor. Yine TNT'ler düştü. Yine TNT'ler düştü. Bu sefer ölmeyeceğiz ama galiba. Evet, bu sefer ölmedik. Aa, dikkatli olmamız gerekiyor. <laughs> Sonra isterseniz bir hediyelere bakalım ne ödüller kazandık. Hemen zaten sonuna geldik. Birkaç tane daha kırabiliriz belki. Sonuna geldik değil mi? Aynen. Sonuna geldik arkadaşlar. Hadi bakalım hangi ödüller çıktı, çok merak ediyorum. Hadi bakalım, hadi yukarı çıkalım. Burada bir kedi varmış. Nerede o kedi? Hadi bakalım dostum. Ben de yukarı çıkacaktım. O önümüzde daha var. Evet, sandığı görüyorsunuz değil mi? Bakın sandık orada. Sandık en sonda. Sandık. O sandığa ulaşmaya çalışıyoruz. Bakalım kırmaya devam edelim derken oho, dev adam çıktı, dev. Şunu şöyle atalım aşağı bakalım. Oha, ne kadar büyük. Şunu hemen kıralım. Aha, lanet olsun, lanet olsun, öleceğiz. Öleceğiz. Nasıl kurtulabiliriz? Şöyle kurtuluruz. Hadi kurtulalım. Ah be, kurtulduk. Şimdi yukarı zıplamaya çalışacağım. Bu gerçekten zor bir atış olacak. Şöyle atıyorum bakalım. Hop. Ah ah, tamam tamam, çıktık çıktık. Şöyle nerede orası? Aynen, hemen şöyle çıkalım. Şimdi devam ediyoruz. Umarım kötü şeyler çıkmaz. Evet, buradan pek iyi şeyler çıkmadı. O bir tane blok çıktı. Dur şöyle geri çekilelim. Geri çekilelim bakalım ne çıkacak. Oo, yine bir sürü şeyler çıktı. Hem de bloklarımız da azaldı. Şöyle kırmaya devam ediyoruz. Bakalım kötü bir şeyler çıkmasın. Şimdi şuradan devam edelim bakalım kırmaya. Buradan da bir iksir çıktı bakalım. Bu ne işe yarıyormuş? İksir varmış, hemen içelim şu iksiri.
Oo, değişik bir şeyler oldu. Ne oldu ya? Oha, görünmez oldum. Görünmez oldum. Bakın arkadaşlar. Şöyle geleyim. <laughs> Örümcek adam görünmez oldu. Aynen, örümcek adam görünmez oldu. Hadi bakalım devam edelim. Sonuna geldik artık. Aa, biraz TNT çıktı. Şunları şöyle geçelim artık. Yeter, biraz daha TNT çıktı. Patlamasın artık. Sonuna geldik çünkü. Bakalım şöyle. Evet. Oo, yine güzel bir şeyler çıktı şöyle. Atalım şunları. Ah, dur dur dur. Dur dur, bir şey beni itti. Ne oldu? Bir şeyin üstüne. Aa, şurada bir şeyler varmış. Tamam. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an beni göremiyorsunuz. Durun şuraya süt içsem bakayım görebilecek misiniz beni? <laughs> Evet, süt içtim, şu an beni görebiliyorsunuz. Şimdi görünmezliği de attıktan sonra şuradan bakalım neler var. Oo, neler var. Dur dur dur, gereksiz şeyleri şöyle atalım. <laughs> Evet arkadaşlar, evet, gereksiz şeyleri attım. Şimdi bunları alacağız. Oho, şunlara bakar mısın? Şunları şöyle alalım bakalım hemen. O güzel şeyler çıktı. Bakalım neler çıkmış, hemen bakalım. Zırhlar çıktı. Şunlara bakar mısınız, şu zırhlara? Elmas zırh çıktı. Ondan sonra o kızıltaş. Kızıltaş zırh çıktı. Hangisini giyelim, hangisini giyelim bilemedim. Şimdi o TNT zırh çıkmış. TNT, bunu bir sonraki bölümde deneyeceğiz arkadaşlar. Bunu bir sonraki bölümde deneyeceğiz. Şimdi hemen şunu deneyelim bakalım. Şöyle kızıltaş zırhımıza bakalım. Oo, tam bir görünmez oldum, bakar mısınız? Görünmez gibi oldum. <laughs> Hadi bakalım. Başka ne çıkmış? Aa, açtık. Şu TNT'leri de alalım. Bunları deneyeceğiz eve gidince. Bir şeyler daha çıkmış. Spoiler çıkmış. Tablet. Video kamera çıkmış. Evet, kamera çekebiliriz. Artık video çekebiliriz. O güzel bir tane kılıç çıkmış. Bu kılıcı nasıl deneyebiliriz acaba? Dur aşağı inelim bakalım. Şöyle örümcek çocuğun yanına atlayalım. Şöyle hop. Aa, örümcek çocuk nasıl ışınlandın? Beğendin mi? Aa, örümcek abi beğendim tabii, çok güzel olmuş. Onunla elindekiyle mi yaptın? Aynen aynen, elimdekiyle yaptım. Oo, bakar mısın örümcek adama neler olmuş böyle. Neyse, çok güzel şeyler çıktı, hemen sana da göstereyim bak. TNT zırh çıktı hem de çok güzel, şuna bakar mısın? Patlayabiliyormuş da hem de. Oo örümcek abi tehlikeli o zaman, çekil çekil biraz patlamasın o zaman. Bana çok güzel şeyler çıktı. Şu kılıca bak dostum. Şu kılıca bak, çok iyi değil mi şu kılıç? Şu kılıcı nerede deneyebilirim acaba? Bakayım şöyle bir canavar falan var mı etrafta? Şöyle bir vuralım bakalım. Hop. Oo, tek attı, şuna bakar mısın? Şuna bakalım, bu biraz daha büyük galiba. Buna bir ve iki kere de öldürdü dostum. Çok iyi ya. Şuna bakar mısın? Harikaymış. Tekrar yukarı çıkmayı deneyelim mi şöyle? Hop, hadi bakalım oraya zıplayabilecek miyiz? Evet. Şu anda örümceğin omzuna çıktık. Evet, örümceğin omzundayız. Şuna bakar mısınız? Manzara buradan çok güzel. Şöyle örümcek çocuğun yanına geri gidelim. Örümcek çocuk. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, örümcek adam şans bloklarının sonuna geldik. Örümcek adam şans blokları görüyorsunuz. Çok güzel şans bloklarımız vardı ama bunlar şanssızdı. Burada biri bizi kandırmış. Acaba kim? Ondan intikamımı alacağım. Neyse. Videoyu burada bitiriyoruz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Aynen aynen, Şimşek'i dinleyin. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın de bakalım örümcek çocuk. Hoşçakalın. Hoşçakalın.